Selamünaleyküm. Görünüyor mu lan?
Ben çekeyim Yani kırmızı ışık gözüküyor.
Yüzüm görünüyor mu? Sen Yüzüm görünüyor yani.
Aynen.
Tamam iyi. Dağın başına geldik. Bu arkadaşla yolda buldum bunu da.
Aynen. Otostopçuyum ben, mesleğim bu.
Otostopçuydu bu. İşte dağın başına geldik. Çadır kuracağız. Şurada ırmak var ama görünmüyor tabi. Telefonu şuraya sabitleyeyim de la. Neyle sabitleyelim?
Bunları kesecek misin?
He?
Çektiğin yerleri kesiyor musun?
Aha. Şu tüpün üstüne koyak kardeş.
Tüpe mi?
Çadır madır burada değil mi lan? Orada en arkada.
Çıkarayım mı?
He la. Getir şuraya kuralım ya. Tamam. Şurası temiz.
Oğlum bunu var ya katlamak bizi öldürür lan. Bak hele. Kardeş.
Hı. Allah.
Önüne bir şey koy lan. Aa şunu koysana. Şu ne? Tahta değil mi? Amına koyayım süngermiş. Taş vereyim mi?
Tamam dursun. Hadi aç. Video zaten hızlandırabilirim. Ama işte bölüm bölüm hızlandırıp bölüm bölüm yavaşlatmayı yapamıyorum.
Bok olur biliyor musun? Haberin olsun.
Ne?
Islak mendilin var mı? Silelim diye. Altı var ya şimdi toz toprak olacak. Şimdi önceki dampın gibi değil buralar.
Bir şey yok lan ya.
Ha, kazıkları kazık çakacak mı?
Yok yok. Bilmiyorum.
Bunlar şöyle katlamışsın olacak.
Aman telefonu düşürme de.
Devam et abi. Haberin yok. Buraya mı atacak şu? Şuraya mı atacak?
Buraya la tam.
Hı, bekle. Önce kılıfını bir kaldıralım. Kılıf batmasın bak.
Bunda iki tane direk vardı değil mi lan sadece? Evet.
Bir ortadan bir öbür taraftan. İki çapraz geçiyor.
Şu birini sen tut reis.
Açılmayacak mı?
Çapraz.
Bunu da bırakayım geliyorum ya.
Şu telefonu biraz uzaklaştırmam lazım.
Uzaklaştırma çıkacak mı?
Tam böyle durması lazım.
Tamam.
Alıyor.
Gönder gönder.
Bir takıldı. Göndereyim mi?
Gönder gönder. Dur.
Gönder.
Gönder. Gönder gönder gönder.
Tamam mı? Göndereyim mi daha?
Gönder gönder.
Düzlemen lazım, gitmiyor.
Ne?
Düzle ha.
Biraz daha. Tamam. Orada bir şey var ya reis. Gördün değil mi? Demir var ya demir.
Bakıyorum. Tamam.
Altına sokuyorsun. Tamamdır.
Bu tamam.
Tamam.
Bu taraf.
Bırak oraya.
Şimdi çekelim.
Sen direkt karşıya geç. Direkt.
Bekle. Bekle. Bir bekle çık. Biraz iter misin? Tamam, itir. Bekle. Gönder. Yavaş gönder. Gönder. Geriliyor ya, daha zor geliyor.
Aynen kırılacak.
Hı hı.
Takıldı sanki.
Şurayı hallettim. Ortadan takılan bir yer var mı?
Yok.
Yavaş gönder.
Niye lan acıyor mu?
Aynen. Ben değil de çadırına yazık olsun. Gönder. Bekle. Gönder. Gönder, gönder, gönder. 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 Sal. Bekle. Tamam bura.
Orası tamam mı?
Evet.
Ulan niye böyle oldu lan?
Kalktı mı?
Hı? Çadır dedim böyle olur ya. Kapısı burada.
Tamam.
Tamam mı?
Nasıl bulması lazım oğlum?
Çadır tamam.
Senin anahtar sende mi? Tamam ya.
Lamba var la, takma lan.
Şuraya takma mı?
Allah. Çadır tamam. Çadırımız namaz kılınabilecek kadar yüksek. Oo, çok aydınlık. Işığını kısalım. Hı. Nasıl? İyi değil mi kardeş?
Çok iyi. Yani bunda 4 kişi en az yani çok rahat yatar.
Bartın'da da video çekseydik.
Biz burada 2 kişi, yani 4 kişi sağlı solu çok rahat yatar yani.
8 kişilik lan bu.
İnanılmaz rahat yatar. 5 kişi de alır, 6 kişi de alır yani.
Arabayı kapatıyorum.
Tamam. İşimiz var.
Sandalye falan gerek var mı?
Dışarıda oturacaksak.
Tamam. Buradan alınacak bir şey yok. Arabayı stop edelim. Kolamızı, mısırımızı alalım. Tamam.
Kapatı var mı?
Ne?
Isıtıcı var mı?
He. Tüpü aldık mı? Aldık. Bir de şey alsana.
Bu tarafta.
Onu unuttuk la.
Ne oldu?
Bas. Isıtıcı. Aha şurada bak şurada.
Şu mu?
Kutuyla al da. Tamam reis.
Aa, şuradan kamyon geçiyor, araba falan açılsın.
Oğlum bildiğin 10 numara lan. Kolamızı Allah. Çarptık.
Ses bombamız, ısıtıcımız, uyku tulumumuz.
Tamam.
Yiyecek içeceğimiz de burada, keyfimiz.
Şimdi reis.
Bismillah. Şimdiki ayakkabılarımızı alıyorum içeri.
Al al.
Şimdi kardeş şu halıyı bir serbest bırak.
Tek kat ince olur diye çift kat atmıştım ben.
O zaman da çadır anasını satayım, kocaman halıyı aldı la.
He.
Daha da boş yer var.
Diğer çadırı yapıyorduk ya. Ortada kalıyordu.
Şimdi şu sobamızı
Kocaman. Dışarıyı da kapatayım mı?
hazırlayalım.
Tül mü açık kalsın?
Üşüdüğümüz zaman yakarız. Şimdiden deneyek de geçenki gibi yanmazsa.
<laughs> Sürpriz olmaz.
Şu komple çıkacak. Şeymiş. Set olarakmış. Bunu boşa getirdim.
Ne oldu? Bismillah.
Dur bir. Bir yanlışlık yapıyorum ben ya.
Şunu taktım.
Sadece şey çıkıyormuş ya.
Ne?
Dur kardeş. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu bir oturtamadık ya. Bu oturmuyor. Başı oynuyor. Şunu verecek. Şu oluyor acı.
Ne?
Şu başlığı söküyordur sanki.
Hayır abi. Bunu yaktım ben bir kere ya.
Şunu oturmuyor. Evet. Bende vardı. Ama şu yoktu sanki.
Elimi kesmişti hatta şu demir. Onu ver bir. Harbiden lan bu niye böyle?
O küçük kalıyordu. Oturmuyor kardeş.
Ne için o zaman?
Şu değil miydi onun başlığı? Burada.
Bu sefer de bu buna olmaz. Olur mu?
Oluyor la ha.
Hello.
Şu kafağı sökmemiz yetiyormuş yani.
O zaman bu neyin anasını satayım? Tak reis.
Bu kendi orijinalinde gelmişti de şey olmamıştı. Olmamıştı, bunu takmıştık yerine.
Zehirlenmeyelim.
Dur önce bir çakmak çakak bakalım. Dinleyelim.
Yakalım.
Geliyor ya.
Allah Allah.
Hı.
Ses gelmiyor.
İstiyorum.
Onu sat. Oo. Bununla üşüme gibi bir şansımız yok.
Oo, tamam. Bu var ya çadır acayip sıcak yapar.
Tamam. Şimdi reis bakayım bir. Sobamızı da yaktık. Tamam. Tulumumuz da var. Bildiğin ev gibi. Şimdi Samet. Aa, bu uzaklaştırma da varmış lan. Yok. Yok pardon. Yakınlaştırma var. Uzaklaştırma yok. Ön kameraya da dönmüyor. Neyse, ekipmanımız falan yok şu an. Böyle amatörce çekiyoruz. Bu arkadaşı dediğim gibi otostop çekerken yakaladım. Zaten kalacak yeri yokmuş. Benim sayemde
Allah razı olsun Hilmi abi karnımı doyurdu.
çadırda kalacağız. Mısır yiyeceğiz.
Yatacak yer verdi.
Neyse.
Aş verdi. Su verdi.
Şimdi ne yapacağız reis? Takipçiyi çoğaltmak için. Şunu şöyle karşımıza koyalım. Bakayım bir. Oh tamam. Görünüyoruz. Şimdi bu takipçi çoğaltma olayını nasıl yapacağız? Tüpü kapat da şimdiden. Yandım la ben. Gece yakarız. Biz ikimiz de gezmeyi seviyoruz abi. Ben evliyim, bu bekar. Ama evli olmama rağmen gezebiliyorum. Şimdi eşim de bu videoyu izlesin. Hani dışarı çıktığım zaman nereye gidiyor merak ediyor ya. Hani böyle videolar yapıyorlar ya. Eşimin meraktan çatladığında benim bulunduğum ortam.
Ee, aynen öyle.
Aha bu işte. Biz ikimiz böyle takılıyoruz. Geziyoruz. Kamp yapıyoruz.
Yaklaşık 20 senedir değil mi?
20 senedir tanışıyoruz ama bugün otostop çekerken yakaladım.
<laughs>
Neyse. Takipçi kasmamız lazım. Şimdi bizim bu videoyu zaten buraya kadar kimse izlemez de.
Aynen öyle.
Hiç tahmin etmiyorum yani. Şimdi sigara içsek sigara da şey değil mi?
Telif.
Telif. Çocukları şey yapamıyorum.
Aynen.
Çocuklara özel ne diyorlar ona, bir şey seçiyorsun ya.
Abi bu dışarıda kaklayan hayvan çok garip bir hayvan.
Neyse.
<laughs>
Zaten buraya kadar kimse izlemeyecek de. İzleyenler olursa, hani takip ederse, abone olursa bize daha güzel videolar çekmek isteriz tabii. İnşallah.
Bugün çektiğimiz yerden daha güzel yerlere gideriz. Ekipmanların daha çok olduğu.
Abi ekipman ben
Veya senin aşçılığın güzel.
öyle kolay olmuyor la.
Çadırda yemek yaparken adam gibi.
Aa, bir kere aldık. GoPro mudur ne haspaysa.
Evet.
Ucuzunu aldım mı olmuyor abi. En iyisini almak gerekiyor. En iyisi de iyi para. Yani bu işten baktık bu işi yapacağız. Buradan para kazanacağız. En iyisini de alırız gerekirse. Ama şu an tabii gözümüz kesmiyor.
Benim YouTube kanalımda zaten her türlü video var abi. Ama bir şeye odaklanmak istiyorum ben. Kamp mı olur? Telefon tamiri mi olur? Yemek mi olur? Nereden tutturursam ben oradan gideceğim yani açıkçası. Hani YouTube'dan gelir elde etmek istiyorum. Zevk için kimse yapmaz bu YouTube işini. Yıllar önce girenlerle biz dalga geçiyorduk. Bizim yaşıtlarımız hep zaten, ben 35 yaşındayım. Yaşıtlarımız fırladı gitti abi, ünlü oldu insanlar. Biz dalga geçiyorduk onlarla yani.
Ve saçma saçma salak videolar var.
7 saniyelik videolar çekiyorlardı ya.
He, Vine.
Aykut Elmas falan. Biz de yaş 90 91'liymiş la o.
He. Adam Vine'larla salak saçma videolarla meşhur oldu.
Yani 7 saniyelik videolarla adamlar film yıldızı oldu. Neyse fazla uzatmayalım. Zaten izlenmeyecek buraya kadar da. Değil mi? Abone olursanız seviniriz. Haydi Allah'a emanet.
İyi akşamlar.